Güzelsin çok.
Borç mu lazım?
<laughs> Hafta içi ödesem.
Hakikaten mi ya?
Gel otur. Hakikaten güzel olmuşsun. Yakışmış.
Sen niye geldin?
Öyle çıktım evden işte. Yürüyeyim dedim biraz. Sıkıldım. Bir baktım buradayım.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Babam döndü. Aile yemeği vırt zırt zart zurt.
E uğraştın o kadar, sevinmedin mi?
Bana çok gerçek gelmiyorlar ya. Yani hepsi yalan dolan.
Ne yalan dolan?
Ya babam geliyor, su gidiyor. Su gidiyor, babam geliyor. Yani bir şeyler sürekli eksik. Kırılınca da tekrar eskisi gibi olmuyor hiçbir şey. Ya da ben abartıyorum. Ama burası iyi geliyor bana. Bir kere yalansız havası az ya.
O ne?
İşte yani biz seninle harbiyiz Aslı. Her şeyi konuşabiliyoruz yani.
Yani?
Kızım yani ben sana yalan söylemiyorum. Sen de bana.
İnsan yalan söyler Ateş.
Ya söyler tabii ki de. Hani ben sana karşı hiç yalan söylemek zorunluluğunda hissetmiyorum kendimi. İkimizin arasında planlar hesaplar yok. Büyük lüks. İnsan kardeşiyle bile kaybettiğinde anlıyor bunun değerini. Benim hayatımda bunu bulabildiğimi sen kaldın. 2 gündür hiç uyumadım ben biliyor musun?
Çok yoruldum yani.
Burada mı uyuyacaksın?
5 dakika. Baksana ya. Huzur. Başka bir şey değil. Ver.
Ne?
Elini ver elini.
Niye?
Ya ver. Bak şimdi. Bu parmaklar bu saçta dolaşırsa eğer 30 saniye içinde uyurum. Bu da benden sana tiyo.
Bu bilgiyi nerede kullanacaksan ben artık.
Burada işte. Çıktım evden işte. Yürüyeyim dedim biraz. Sıkıldım. Bir baktım buradayım.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Babam döndü. Aile yemeği vırt zırt zart zurt.
E uğraştın o kadar, sevinmedin mi?
Bana çok gerçek gelmiyorlar ya. Yani hepsi yalan dolan.
Ne yalan dolan?
Ya babam geliyor, su gidiyor. Su gidiyor, babam geliyor. Yani bir şeyler sürekli eksik. Kırılınca da tekrar eskisi gibi olmuyor hiçbir şey. Ya da ben abartıyorum. Ama burası iyi geliyor bana. Bir kere yalansız havası az ya.
O ne?
İşte yani biz seninle harbiyiz Aslı. Her şeyi konuşabiliyoruz yani.
Yani?
Kızım yani ben sana yalan söylemiyorum. Sen de bana.
İnsan yalan söyler Ateş.
Ya söyler tabii ki de. Hani ben sana karşı hiç yalan söylemek zorunluluğunda hissetmiyorum kendimi. İkimizin arasında planlar, hesaplar yok. Büyük lüks. İnsan kardeşiyle bile kaybettiğinde anlıyor onun değerini. Benim hayatımda bunu bulabildiğimi sen kaldın. 2 gündür hiç uyumadım ben, biliyor musun? Çok yoruldum yani.
Burada mı uyuyacaksın?
5 dakika. Güzelsin çok.
Borç mu lazım?
<laughs> Hafta içi ödesem.
Hakikaten mi ya?
Gel otur. Hakikaten güzel olmuşsun. Yakışmış.
Sen niye geldin?
Öyle. Baksana ya. Huzur. Başka bir şey değil. Ver.
Ne?
Elini ver elini.
Niye?
Evet. Bak şimdi. Bu parmaklar bu saçta dolaşırsa eğer 30 saniye içinde uyurum. Bu da benden sana tiyo.
Bu bilgiyi nerede kullanacaksan ben artık.
Burada işte.